yedi yüz elli milyon dolar bir tüpçüye kredi vermişsiniz. Bu krediyle tüpçü Türkiye'de ne kadar gazete, televizyon varsa almış, ödememiş parayı. Burada sokağın sesini duymak lazım. Sokağı görmek lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Bu bir muhalefet fırsatçılığı değil. Ordu'da son on günde, bir haftada diyorum yedi kişi intihar etti. AK Partili bir belediye başkanı diyor ki intiharlar ekonomik olsaydı diyor Türkiye'nin yarısı intihar etmeliydi diyor. Yani Türkiye'de ekonominin ne kadar kötü olduğunu çok kötü bir şekilde teyit ediyor. İşsizlik had safhada. Ben Ordu'da olduğum süreç içerisinde ve Ankara'da, İstanbul'da olduğum her an içerisinde gün içinde en az elli kişinin benden iş başvurusu, nakdi yardım talebi veya gıda yardım talebi var. Ben eminim ki diğer milletvekillerine de, yani Yunus Emre'ye de var, belki Hilmi Taşdemir'e de var televizyonlarda gördükleri için, Aydın Bey'e de var. İş isteyenler, yani yardım isteyenler. Öylesine bir fakirleşme noktasındayız ki haddi hududu aşmış bir durumda. yirmi üç milyon icralık insan var ülkede. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'na destek var, oluyor. Tabii ki destekleyen birileri var. Ölümüne Sayın Cumhurbaşkanı sevenler var bu ülkede.
Şimdi mesela
Mesela ben Sayın Akşener Rize'ye gittiğinde dedim ki ben Akşener'in yerinde olsam gitmezdim dedim. Çünkü dedim Rize'de Güneyce'nin evladı, şey Güneysu'nun evladı, Rize'nin çocuğu iki gün sonra Netanyahu dedikten sonra gidilmezdi dedim. on gün sonra, yirmi gün sonra gidebilirdin dedim. Niye? Bir sevgi var orada. Bir muhabbet var. Mesut Yılmaz'ı Allah mekanını cennet etsin. Bağımsız seçti bu insanlar, Rizeliler, bizim çocuğumuz diye. Rize'nin <clears throat> insanının kendi evladına böylesine yüksek düzeyde bir muhabbeti var. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan'a bir destek var mıdır? Var mıdır? Rakam vermek bana yakışmaz. Anketçi değilim falan ama yüzde elli hayali ötesi bir şey. Hayalin de hayali.
hayal ötesi.
Hayalin de hayali. Böyle bir şey mümkün değil. Neden değil? Bu Recep Tayyip Erdoğan'dan kaynaklı değil. AK Parti vekili çıkar derse ki kuru ekmek buluyorlar da neyine yetmiyor derse, asgari ücretle bu memlekette her yıl bir araba alıyorlar, hatta iki yılda bir de arabayı değiştiriyorlar derse, bu ülkede AK Parti'nin elitleri beş maaş birden alırken AK Parti'nin otobüste bayrak asan çocuğu, sokakta AK Parti için canını veren çocuk iş bile bulamazken Bu ülkede üsttekiler yatlarda yanıyorum yanıyorum diye türkü söyleyip koronayı yok sayıp eğlence dibine kadar yaparken, çöp toplayana beş bin yüz lira ceza yazılırken, bu ülkede biraz önce söyledim, beş milyon E Y T'li evine ekmek götüremezken şu an üç yüz bine yakın, Aydın Bey hukukçu, üç yüz bine yakın çekten dolayı insan hapse girmeyi beklerken, Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesinden dolayı yıllarca hapis cezasıyla karşı karşıya kalmış insan bir çare beklerken, öğrenci K Y K'dan dolayı ödeyememiş borcunu K Y K burslarından dolayı icra ile karşı karşıya kalmışken, vergi yapılandırmasında istediğimiz sonucu alamadık. Yunus Emre kardeşim güzel izah etti. Yeniden yapılandırma yapmak zorunda kaldıysak ve bunu toplumun yüzde doksanı ödeyemediyse ve toplumda şu an çiftçi kuraklık sebebiyle, kuraklık var bak bunu da söylüyorum ama tedbiri alınmalıydı. Urfa'da devlet su işleri barajı açmıyorsa bu kuraklık değildir. Bu tedbirsizliktir. Bu tedbir alınmamış ve Urfa'nın tarlaları yanmışsa, Ankara Polatlı'da tarlalar yanmış, on yıldır orada hala bir baraj yapılamamışsa, on yıldır Sakarya eksenli, Polatlı eksenli barajın on yıl önce temeli atılmış, buraya su lazım diyerek, çiftçi için gerekli diyerek atılmamışsa, mercimeği İspanya'dan ithal ediyorsak, nohudu Kanada'dan ithal ediyorsak, bademi Amerika'dan ithal ediyorsak, pamuğu ithal ediyorsak, dolayısıyla çiftçinin giderlerinin yüzde üç yüz arttığı bir ortamda çiftçiye hala doğrudan gelir desteğini altı yıldır yüz yetmiş liradan bir kuruş yukarı çıkarmamışsak, mazota sadece geçen hafta yüzde otuz beş Ö T V zammı koymuş, doğalgaza beş ayda yüzde birden yüzde beş zam yapmışsak ve bunun karşılığında insanlar feryat içerisindeyse ve eğer hala Hilmi kardeşimin dediği gibi toplum yüzde elli nokta bir oranında Cumhur İttifakı'na oy veriyorsa milletin kararına yine Yunus Emre kardeşimin dediği gibi saygı duymak lazım. Ama bütün bu sorunları gören ve bu sorunları da her gün sokakta olduğu için şimdi Hilmi Daşdemir, Aydın İşkur kendilerini feda ediyorlar. Ben her akşam televizyonlarda ikisini de izliyorum ya da üç günde bir. Sürekli iktidarı savunuyorlar. Ama iktidar vekilleri hiç çıkmıyor Hilmi Daşdemir. Aydın İşkur da burada. Hiç iktidarın bakanları çıkmıyor. Hiç Tarım Bakanı çıkıp da demiyor ki yanlış söylüyor bunlar.
Yanlış bilgi bunlar. Çeltik üreticisi, domates üreticisi perişan değil. Karpuz üreticisi perişan değil. Ayçiçek tarlaları kurumadı. Mercimek tarlaları kurumadı. Fındık üreticisi mutlu, uçuyor, kaçıyor. Bunları bir de çıksın da milletvekilleri söylesin. Hilmi Daşdemir, AK Partili bakanlar söylesin. Niye ben burada Aydın İşkur'la Hilmi Daşdemir'le tartışayım arkadaş? Sizin AK Partili olarak bir sıfatınız yok ki. Optimar Araştırma Başkanı yazıyor altında.
Evet, doğrudur.
AK Parti e, Sultanbeyli İlçe Başkanı yazmıyor ki.
Doğrudur.
Aydın Bey'in altında da hukukçu yazıyor.
Doğrudur. Ben siyaset yapmıyorum. Ben siyaset yapmıyorum.
Dolayısıyla biz siyaseti burada sizinle tartışmak yerine halkın bu taleplerini gördüğümüz için, halkın ızdırabını gördüğümüz için belki düzelir düşüncesi, düşüncesiyle, yılların da siyasetçisiyim ben, erken seçim olursa iyi olur diyoruz.
Siyaset yapan sizsiniz. Onur rahatlığıyla konuşuyorsunuz.
Hı hı. Ama bunu vatana ihanet gibi görüp, bunu Amerika'daki Biden işte şöyle dedi, erken seçimciler böyle çıktı, tam bunlar erken seçim demeye başladı, Peker şunu dedi, Peker bunu dedi. Kardeşim biz Peker teker anlamayız. Biz milleti tanırız. Biz milleti biliriz. Millet diyor ki perişanız. Millet diyor ki açız. Millet diyor ki evimize ekmek götüremiyoruz. Çocuğumuza mama alamıyoruz. Eşimize ayakkabı alamıyoruz diyor. Şimdi siz buna duygu sömürüsü diyerek, şartlar böyle kötü, pandemiden oldu diyerek geçiştiremezsiniz. Nurettin Canikli diyor ki sekiz buçuk milyar dolar. Sayın Aydın İşkur hemen çarp topla. sekiz buçuk milyar dolar Güney Afrika, Afrika ülkelerine yardım ettik diyor. yetmiş beş katrilyon ediyor. yetmiş beş katrilyonu Afrika'ya yardım edene kadar bizde atasözü gibidir. Eve lazım olan camiye haram derler. Camideki kilim sokağa haram derler. Dolayısıyla burada yetmiş beş katrilyonu siz bu ülkenin esnafına dağıtmamışsınız. yedi yüz elli milyon dolar bir tüpçüye kredi vermişsiniz. Bu krediyle tüpçü Türkiye'de ne kadar gazete, televizyon varsa almış, ödememiş parayı. yedi yüz elli milyon doları bu tüpçüye verene kadar esnafın faizini silebilirdiniz diyoruz. Esnafın kredilerini öteleyebilirdiniz diyoruz. Çiftçinin akaryakıtını yüzde bire K D V'sini düşürebilirdiniz diyoruz. Gıdada K D V'yi yüzde bire düşürebilirdiniz. Milli piyangoda K D V yüzde bir, yatlarda K D V yüzde bir ama çiftçiye gelince K D V yüzde on sekiz. Bu olmamalı diyoruz. Çiftçi de olmamalı. Bunun hesabını soracağız diyor bize. Bizi erken seçime, erken seçim düşüncesine götüren kendimiz değiliz.
Peki.
Millet diyor. Millet perişanız diyor. Kurtulmak istiyoruz diyor.